Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hem tarla hazırlığı yapacağız. Ardından buğdaylarımızı ekeceğiz ve sulama hatlarımızı döşeme ihtimalimiz de var. Ona göre yola çıkacağız. Ee, haydi güne başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Güne başlıyoruz. Hem pulu boşandıracağız. Ben de e, beş bin yedi yüz onu almaya gidiyorum. beş bin yedi yüz onu alacağım. Ondan da sap parçalamayı boşandırıp mibzeri takacağız ona. yedi bine de e, rotili takacağız. Sap parçalamayı boşandırdık. Şimdi Feyza dünden kalan sap parçalamadan kalan mısırları alıyor motorun üstünden. beş bin yedi yüz ona şimdi mibzeri takacağız. Mibzeri taktık. Şimdi sıra rotilde. Rotili taktık. Şimdi şu şaftlarını yağladık. Şurada iki tane var yağlanacak. Şurada var bir tane. Üç tane de o tarafta var aynı şekilde sol tarafta. Şu arada var yağlanacak iki tane yer. Onun için de böyle katlamadan yağlayamıyoruz onu. Hem yukarı kaldırıp hem de katlaması, katlandıktan sonra yağlayabiliyoruz. Hem de zaten rotilin yol moduna geçmesi lazımdı. O yüzden tohumların ve gübrelerin yüklü olduğu römorku artık başa takıyoruz. Yavaştan gideceğiz. Gel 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 gel. Tam denk geldi sanırım. Evet. Tamam. Tamam. Sabah beş bin yedi yüz ona mibzeri takmıştık zaten. Şimdi de artık yola çıktık. Feyza ile birlikte babamın yanına gidiyoruz. Bugün babam tarla hazırlığı yapıyor şu anda rotille. O rotille hazırlayacak. Biz ee, daha sonrasında rotille hazırlamaya geçeceğiz. Babam ekecek. En sonunda da babam ekerken muhtemelen ben rotil çekmeyi bitirmiş olurum. O sırada belki boru yayabiliriz, belki yaymayabiliriz. Karar veremedik tam. Ee, yağmur gösteriyor birkaç gün sonra da. Hem de şu anda da toprak tavlı. Bayağı. O yüzden e, kararsız kaldık. Duruma göre bakacağız. Yine borularımızı da yanımıza aldık. Boru arabasını da taktık. E, tohum arabasının arkasına.
Babamın yanına geldik. Babam hatta diğer uçta. Ee, şimdi toprak dediğim gibi tavlı. Babamın da zaten şu kadar bir kısım kalmış. Ee, uzun kısmı hemen hemen bitirmek üzere sanırım. Bir daha sonra kısa kalan, kısa olan kısım kalıyor. Şimdi biz sofrayı hazırlayacağız. Tarlada güzel bir piknik yapacağız hep beraber. Önce bir çay suyunu koyalım. Çayımızı demleyelim.
Çay suyunu koydum. Kaynamasını bekliyorum şu şekilde. İnşallah kaynayacak.
Toprak tavından, toprağın tavının fazla olmasından dolayı bazen şu merdaneler dolu veriyor. Var, bir tane var. Merdaneyi temizledik. Şimdi babam devam ediyor. Bu arada Feyza da çay demliyor. Böyle merdane tıkandığı zaman o kadar zor oluyor ki arkadaşlar yani. Anlatamam size. Geçen sene tanelik mısırdan sonra biz babamla e, rotil çekerken o kadar zorlandık, o kadar zorlandık ki size anlatamam yani. Çünkü böyle sürekli topladı. Toprak da tavlı görüyorsunuz. O yüzden bayağı bir zor oluyor. E, çamura, çamur gibi olduğunda, yani toprak tavlı olduğunda rotil çekmek. Hemen arkadaki merdaneler e, dolu veriyor. Sonrasında da işte durduruyor, temizle, yeniden başla falan filan derken uzun sürüyor anlayacağınız.
Su kaynadı. Şimdi çaydanlığımıza çayımızı atacağız. Atalım. Ne kadar atayım abla?
İki buçuk falan at bence.
Ah, iki buçuk. Biraz daha atayım, az gel. Tamam, yeter. Demli olsun. Şimdi inşallah sıcak değildir. <laughs> Mis gibi çayımızı demliyorum. Yeter bu kadar. Şimdi şunu açalım. Bunu da ablam kopartmış.
Koparttım yanlış.
Nasıl koyacağım şimdi ben bunu ya?
Bekle ben.
Kalk koy hadi. Hep oturma.
Yeter yeter, kaynamaz bir daha.
Çok bile oldu bence. Aynen. Şunu niye şunu iyice doldurmadın ya çayı?
Suyumuz o kadardı.
Babam son sıraya gittiği için artık biz de sofrayı hazırlamaya başladık. Şimdi ben kavurma getirmiştim. Kavurmayı ısıtıyorum ocakta. Feyza da o sırada domatesleri doğruyor. Peynir, zeytin, ekmek, sonra kavurma. Bu şekilde bir öğlen yemeğimiz olacak. Babam yemeğini sen ye dedi. Sen devam edersin, ben yemeğimi yerim dedi o sırada. O yüzden şimdi biz Feyza ile yiyoruz.
Hı?
Babamla değiştik. Ben traktöre geçtim. Babam da e, şimdi yemeğini yiyor. Daha, daha sonrasında ekime başlayacak. E, şimdi biraz rot, eski rotil çizgisinin biraz daha böyle iç kısmından gidiyoruz ki rotilin ortasını mesela şimdi bundakini de kenara getirtiyoruz. O şekilde ilerliyoruz. Ee, yani mesela ortasında kalan yer kenara geliyor. Ee, iki kere farklı işlem uygulanmış oluyor. Dolayısıyla biz de o şekilde yaptık. Şimdi ilerliyoruz bakalım başa doğru. Biraz tıkıyor. Bizim de şu sol taraf tıkandı ama onu küreksiz e, o şekilde açamıyoruz maalesef. O yüzden şimdi ilk olarak diğer başa çıkacağız. Diğer başa çıkacağız. E, gelirken yanımızda kürek de getirmiştik. Kürekle temizleyeceğiz. Bu e, pulluk temizlemek için bizim e, sıyırgılarımız var. Ağzı şu kadar olan. Onlarla olmuyor. Yani böyle çamur öyle bir sertleşiyor ki yok yani. Asla gitmiyor çamur. Az önce bahsettiğim dolma şekli bu, böyle oluyor. Yani merdane komple tıkıyor. Aslında içine mısır kökleri, mısır sapları girdiği için e, sonrasında çamuru toplamaya başlıyor. Yoksa başka bir şey yok. Şimdi bir o tarafta var, bir de merdanenin sağ tarafında var. Her iki tarafı da hemen temizleyeceğiz. Şimdi Feyza küreği aldı geldi. Hatta başladı bile. Bu şekilde e, içindeki çamuru düşüreceğiz.
Çevireyim mi?
Ha?
Çeviriyorum.
Ellerim acıdı. Yavaş da. Bugün bu beşinci temizlediğimiz olacak.
Çeviriyorum.
Çevir de içine gidemiyorum ki, ben hep kenarda dolanıyorum.
Dur bakayım ben de bir de. Gel bir de ben de tut.
Bir de sen de ne de? Tutuyorum. Haydi bakalım. Şu çukur olandan ilerle Feyza. Benim gücüm kendime zor yetiyor zaten. Sen kuvvetlicene vur. Vur. Vur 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 vur. Hadi bakalım vur. Şuna vur da birazcık da. Belki düşer. Alt açıldı ya onun. Vur.
Yok abla olmuyor.
Of of of. Yeniden babam geçti direksiyona. Şimdi ben de beş bin yedi yüz onu tohum arabamızın yanına getireceğim. Ee, tohum ve gübre yükleyeceğiz. Zincirlerini de indireyim. Mibzerimiz Şakalan e, yirmili mibzeri. Bu sene bunu yeni aldık. Bir önceki ekim videomuzda da yine bahsetmiştim. E, hidrolik kollara takılı olan e, modelden. E, oku da var ama biz okunu çıkarttık, söktük. E, o yüzden sadece şu anda sadece hidrolik olarak kullanıyoruz. İçinde zaten buğdaylar varmış. Bakın gözüküyor buradan. Yeniden rotile bindik. <clears throat> Şimdi biz devam ediyoruz. Babam da bu sırada ekime başladı. O ekiyor. Mibzeri doldurmuştuk ya zaten. Mibzeri doldurduk. O başladı. Biz de ondan sonra rotile geçtik. Şimdi rotil çekiyoruz. Eskişehir'de de havalar soğudu bu arada. Yani şey gidiyor. Biraz serin gidiyor ama artık serinlemesi de lazım zaten. Kasım ayındayız ve hani kısa kolluyla gezdiğimiz zamanlar bile oldu Kasım ayında. Ee, tabii ki bunlar normal değil yani. iki E altı nokta bir altı nokta iki hızla gidiyoruz. bin devirde çalışıyor. Baya baya bitiriyoruz. Babam da bu arada oradan ekime devam ediyor. Biz de buradan rotili bitirmek üzereyiz. Zaten anlık kenarından da babam bir kere dönmüştü. Bayağı bildiğiniz tarlayı aslında o hazırladı. Biz sadece şu küçük kısmı yapıyoruz. Ee, çok topladığı için çok zor oluyor. Biz arkasında bekledik e, rotavatörün. Ondan sonra babam geldiğinde temizleyi temizleyiverdik. Bir tane vites düşürelim. Biraz silkelemeye başladı rotili.
Duruma göre yani tarlanın durumuna göre vites düşürüp arttırıyoruz. Tarlalarda bu zamanlarda çok kalabalık. Dediğim gibi mısırlar biçiliyor. Ee, karşıda dayım var. Yan tarafta bir tane daha abi var. İşte o da e, <clears throat> tarlasında hep mısır yerlerinde herkes. Şurada da amcam, o da tarla hazırlığı yapıyor. Zaten dün de beraber sürüm yapmıştık biliyorsunuz. Bugün de tarla hazırlığını yine beraber yapıyoruz. Bilmiyorum ben şarkıyı. Feyza şarkı söylemeye başladı artık, şarkıcı olacak.
Evet. <laughs> Keman.
Birimiz YouTuber, birimiz şey <clears throat> çalgıcı, şarkıcı.
Evet.
Keman da çalıyor zaten bu.
Evet. Ben keman çalıyorum.
Aynen. Ben de darbuka çalarım.
<laughs> Melda davul çalmak istiyor.
Beraber. <laughs> Aynen.
Melda davul.
Melda da davulcu. Tamam. Düğünlere gidilir. <laughs>
<laughs>
Düğünlere gidilir.
Annemle babamı da aşçı olarak seçelim.
Ay ay.
Halimi ben akşam olmakta dostlar söylermiş beyhude lafla dolmakta vare oldum, serseri oldum.
Akşam olmaktan dostlar söyler. Ben bilmiyorum o kadar.
Lakin şu dünyada senin Allah'ın yok mu yarim?
Allah'ım yok mu?
Başa sarıyorum bu kadar. <laughs> TikTok'ta ünlü olan kızı.
Ne?
Sadece şarkılar var.
Şu mısır kökleri bunun içinde böyle kalıyor. Ondan sonra birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra çamuru tutmaya başlıyor. Aslında çamur kalmayacak ama işte o mısır köklerinden dolayı kalıyor. Ben de bir elimde kamera, bir elimde iş yapmaya çalışırsam anca bu kadar olur. Bekle bak şimdi. Vur şimdi, onun içi boş. Vur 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 oraya vur. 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 Vur oraya. Feyza iyi vurmuyorsun bak. Sert vuracaksın. Vur. Vur. Heh.
Sınanıyorum yarabbim.
Heh bak oralar boş. Vur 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 vur. Vur. Şöyle vurmuyorsun ki bak. Böyle böyle vuruyorsun. Öyle dökülür mü o toprak?
Ne yapayım?
Güç istiyor. Yanında ben olmasam mesela sen rotille çekiyor olsan ne olacak?
Tam işte sen de var.
Mesela yalnız.
Bilmem.
Ben geçen sene yalnızdım mesela bir süre.
Çok zor bu da.
Sen o zaman deneyimlisin. Bunları yapabilirsin. Tek başına.
İşte deneyimli olmak yetmiyor sadece. <laughs> Biraz da kol kuvveti lazım.
O yüzden kışa spor salonuna gidiyoruz abla. Oğlum çok acıyor ya. Şunu tutmak çok zor iş.
E onu tutamam, bunu vuramam.
<laughs> Ben aşk koyayım yapamam.
Tamam, aşk.
Neden öyle diyorsun?
Üstünde babamın kazağı var, aşk koyayım. Merdaneyi temizledik. Şimdi devam ediyoruz rotil çekmeye. Aslında bayağı da bir az bir kısım kaldı. Ama böyle durdurduğu için saatlerce sürüyor işte. Durdurmasa hiçbir şey yok aslında. Ay, vitese taksak ya önce. Şöyle giderken rotili çalıştırıyoruz. Otomatiğimizi de devreye alıyoruz. Bu otomatik ne oluyor biliyor musunuz? Ee, ben hidrolik kolları kaldırdığımda otomatik olarak e, kuyruk mili duruyor. İndirdiğimde çalışmaya başlıyor. Ve tarlanın ikinci rotil çekmesini de bitiriyoruz. Şimdi artık e, kenara çekeceğiz motoru, babamla birlikte ekim yapacağız. Otomatik dümenleme ile ekim yapıyoruz. E, otomatik dümenlemenin tüm rahatlığını bu sezon içerisinde full kullandık yani. Ekimde olsun, e, yazlık ekimlerde diyeyim yani Nisan Mayıs gibi yaptığımız ekimlerde de kullandık. E, buğday ekimlerimizi de de hepsinde kullandık. Bizim otomatik dümenlememiz Çelikel Future otomatik dümenleme sistemleri. Ee, bir sezon boyunca gayet memnun bir şekilde kullandık. Zaten otomatik dümenleme sistemimizle alakalı detaylı bir video da YouTube kanalımda mevcut. Hem kurulumuyla alakalı bir videom var, hem de e, sezon başında Aysan çekerken e, detaylı bir şekilde anlatmıştım sizlere. Şu nasıl olur, bu nasıl olur. Bir de gelen sorular vardı. Onları falan da hepsini cevaplamıştım. O zaman gayet açık ve net bir şekilde. Dekara yirmi iki yirmi üç kilogram kadar da e, buğday atıyoruz. Şöyle buğdayı da göstereyim. Biraz sonra yine ön taraftan da çekimlere devam ederiz. Dekara yirmi kilogram gübre atıyoruz. Ben de dönüşte mibzerin üstüne bindim. Küçükken de çok severdim burada gezmeyi. Hala hiçbir şey değişmedi. <laughs> Boruları yaymaya başladık. Babam da ekime devam ediyor. Biz de onun ektiği yere boruları yayıyoruz. Şimdi bu kısımda boruları çevirmem gerekiyor. Arabadan indirdiğim gibi koyamıyorum maalesef. O yüzden de biraz uğraştırıcı oluyor. Şöyle mesela. Şu şekilde koymam gerekiyor. Feyza da motoru çekiyor. Şimdi bir yandan hem tabanca dağıtıyoruz, bir yandan işte boru dağıtıyoruz. Bir yandan ekiyoruz. <laughs> Bir de boruları ters çevirdiğim için birazcık zor oluyor. Şimdi boruları ekleyeceğim. Aa! Şuradan boruları bir ekleyelim bakalım. Ah, tek elle ekleyemeyecek miyim? Eklerim herhalde bence. Çok az bir şey kaldı. Hadi. Boru yaymaya devam. Şimdi ucu ucuna denk geldiği için kolay oluyor. Çektiğim gibi yere bırakıyorum. Diğer tarafta döndürmem gerekiyordu. O yüzden zor oluyordu. Şimdi böyle bırakıyorum. Buradan da ucunu kaldırıyorum takılmasın diye. Oluyor. Feyza ile görevleri değiştik. Şimdi ben traktör çekiyorum. Feyza boru yayıyor. Zaten anlağa da geldik. Gittiğimiz yere hemen bir hat boru da yaydık. Şimdi çalıştıracağız. Bu arada beş bin tarlanın ortasında, yedi bin orada kenarda. Ee, <laughs> motor arabası yolun orada. Bayağı dağıldık bugün bu tarlaya.
Çaydanlıklar desen.
He, çaydanlıklar desen yolun kenarında. Şimdi onların hepsini toplayacağız tabancalar kalkasıya kadar. Boruların içinin temizlenmesini bekliyoruz. Temiz su aktığı anda tapayı takacağız. Şu anda daha bulanık akıyor su.
Bu da arttı.
Evet, su da arttı.
Nasıl taktı?
Babam diğer taraftan tapayı taktıysa...
Bence artık tamam.
He?
Bence artık tamam.
Baya baya tamam. Tabancalar kalktı kalkmasına da yarısı tıkalıydı. Vallahi süzüldük. Babam öbür hattı kontrol ederek geliyor. Biz de bu hatla uğraşıyoruz. Ama felaket bir tıkalı. Allah'tan bir de daha boruların içini temizleyip tapayı öyle taktık yani. Öyle takmasaymışız kim bilir nasıl olacakmış. Süzüldüm.
Bir de kendimi göstereyim şöyle. Gözlüklerim mükemmel. Üstüm ıslandı. Ayaklarım desen. Ayaklarım zaten çamur oldu. Nasıl bineceğim traktöre hiçbir fikrim yok. Evet oldu. Tam anlamıyla tabancalar sayesinde Feyza'yla duş almış kadar olduk. Mikrofonu da elimde tutuyorum ıslanmasın diye cebime koymuştum. Ee, mikrofonda sesim daha iyi çıkıyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Artık akşam oldu zaten. Ee, biz de işimizi bitirdik. Şimdi tarlanın diğer ucuna gidiyoruz. Ee, orada traktörler. Oradan da artık eve gideceğiz inşallah. Allah!
Şuradan şöyle bir dörtlük buraya takılıyorum şöyle.
Ha, takıl takıl. Vallahi bırakır giderim. Kendi başına halledersin ha.
Benim ablam takıldı baba gel.
<laughs> Hemen ispikçilik görüyorsunuz değil mi? Hemen.
Birazcık ıslanmak istemiyorum.
Tam anlamıyla şu anda tabancalar sayesinde yıkandık.
Evet.
Akşamleyin serinlik de çöktü. Zaten bugün de hava yine serindi. Bununla durduk üstümüzde de. Evet, yedi bine bindim ve artık eve gidiyoruz. Bayağı yorulduk. Hem de çok ıslandık. İşimizi de bitirdik ama bir günde de. Bu gayet iyi oldu. Artık eve gidiyoruz. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.